Kanka burada bir dümenciler var, bir ileride bir daha var. Abi salak olmasın? Yok.
Evet. Şurada.
Tam cins bir yerdedir bak.
Aha. Bak şurada, bak şurada. Bak şimdi o beni yürü.
Tek başına.
Bak burada. Yalandan yere şey yapıyor baba. Yalandan yere çeviriyor, meviriyor, bir şeyler yapıyor bak. Ha. Ha. Bak şimdi bak biraz şey. Al abi bak şimdi her şeyi resmi olarak kaydetmeye geldim abi. Anlatıyorsun ya, yok kırk yıldır balıkçıyım, yok otuz yıldır. Resmi olarak hepsini kayıt altına alıyorum şimdi.
Adamlardan burada da
beş saattir buradasın abi. Bakıyorum şimdi abi ne tutmuşsun? Al.
Lan baba.
Al abi, balıkçımız burada. Al. Bunları da şeyden almış yem diye.
Aleykümselam.
Ha meşhur <laughs> meşhur balıkçı.
Kralı. Kralı kralı ha.
<laughs> Balık tutamayan tek balıkçı. <laughs>
Yok, Keremlerle kapışır. Kerem'le kapışır kanka.
Adamlardan burada da kaçış yok ya.
Kerem, Kerem iki senedir gidiyor, daha bir tane tuttu.
Oğlum. Sen şimdi ne yapıyorsun? Bekliyor musun kanka vursun diye? <laughs>
Oğlum adam doluydu, hepsi gitti lan.
Ne olacak lan?
Bir de diyor ki, bir de diyor ki millet birbirini kırıyor. Sıraya girmişler bilmem ne. O onun üstüne atıyor, bu bunun üstüne.
Orada hatta bir tane adam vardı. Dedi ki gideceğim dedi, on ikiden sonra geleceğim dedi.
Allah Allah.
on ikiden sonra oluyormuş değil mi balık? <laughs>
Tanıyor, seni, seni tanıyor musun sen?
Haberleşiyor kanka. Kanka haberleşiyor.
Oğlum sizin ne işiniz var lan burada?
Sana sarmaya geldik kanka.
Belli amına koyayım. Paket yok mu?